Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda mu saeng chae yani ince doğranmış turp kimçisi tarifini sizlerle paylaşacağım. Mu saeng chae için gerekli malzemeler iki kilo Japon turbu, eğer bulamıyorsanız siyah turp da olur, iki yemek kaşığı balık sosu, istediğiniz miktarda acı toz biber, dört beş adet yeşil soğan, bir yemek kaşığı deniz ya da kaya tuzu, iki yemek kaşığı kadar sarımsak, bir yemek kaşığı zencefil püresi, üç yemek kaşığı da şeker. Öncelikle yıkamış ve dış kabuklarını kesmiş olduğum turpları yuvarlak ince dilimler halinde doğruyorum. Daha sonra yuvarlak dilimlemiş olduğum turpları ince ince kibrit çöpü şeklinde tekrar doğruyorum. Doğrama işlemi bittikten sonra ilk olarak turpların üzerine acı biber tozu döküp karıştırıyorum. Burada acı biber miktarını kendiniz belirleyin. Acı eşiği herkesin farklı olduğu için bir yemek kaşığı da olur, iki yemek kaşığı da olur, üç yemek kaşığı da olur. Ve önemli bir püf noktası da vermiş olayım. Kimchi yaparken kullandığınız acı biber ne kadar yağsız olursa kimçiniz o kadar lezzetli olur. Acı biberi karıştırdıktan sonra bekletmeden şekeri, tuzu, sarımsağı, yeşil soğanı da atıp karıştırıyorum. Bu arada bu turp kimçisinin bir önceki tarifimden farkı çok daha pratik ve bekletmeden yapılması ve ince dilimlendiği için de birçok kavurma yemeklerinde de kullanımı daha kolay oluyor. Daha sonra iki yemek kaşığı balık suyumu da ilave edip tekrar karıştırıyorum. Ama ben balık sosumu koymayı unuttum fark edip sonra da ilave ettim. Siz diğer malzemeleri eklerken aynı anda da ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeleri ekleyip karıştırdıktan sonra hava geçirmez cam saklama kabını alıp direkt buzdolabına koyuyorum. Bu şekilde de iki ay boyunca tüketebilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni basıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve hoşça kalın.